Arkadaşlar merhaba. Ee, bu eğitimimizde Workcube'de formlar oluşturma ve bu formların içerisine girilen değerleri Workcube'e kaydetme şeklinde bir örnek yapacağız. Ee, ilk önce tabii ki bir form tasarlamamız gerek. Bunun için Workcube'de yeni bir sayfa açalım isterseniz. New yapalım. Bir tane coldfusion e, sayfası açalım. Kontrol J yaparak da yine bu coldfusion sayfasının içeriğini U T F hale getirelim. Ve e, yine Add Options'ımızı içerisine kaydedelim. Adına da Employee Form yapalım. Hatırlayacağınız üzere e, switch'e kaydetmeniz gerek Workcube'den çağırabilmeniz için. Yine burada C F case, C F case bitişinin arasına yine bir C F case daha yazıyorum. C F case value buraya e, ne demiştik? Employee form yazalım. Yine C F include template. Evet, employee formumuz burada şeklinde e, include edelim. Formumuz şu an hazır. E, sayfamıza gelerek sayfamızda yine merhaba yazalım ve Workcube'den çağıralım. H R nokta employee form yazalım. Evet, gördüğünüz üzere e, sayfamız karşımıza geldi. Şimdi bu sayfamızın içerisinde bir adet e, form tasarlayalım. İlk önce burada başlığını yazıyorum. Şimdi e, Dreamweaver'da şöyle bir durum var. Bakın, kapat işareti koyduğum zaman böyle yapmam gerekiyor. Yani e, hücreciğin e, kapanış tagini koyabilmek için. Ben bunu pek sevmiyorum. Burada Kontrol U diyorum. Code Hints'e geliyorum. Ve burada e, after typing e, open tags yazdığım zaman e, bu, bu seçeneği işaretlediğim zaman pardon, yani e, kapanış tag'i kapattığım zaman tag'in kapanış taginin açıl, e, otomatik olarak Dreamweaver tarafından yazılmasını istiyorum. OK yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar, şu satırı siliyorum. Tekrar T D kırk yazıyorum. Yine Align, align left yapıyorum. Şimdi e, küçük eşit yaptığım zaman bakın gördüğünüz zaman gördüğünüz üzere bunu otomatik olarak kapattı. Evet, çalışan ekle şeklinde bir form yapacağız şimdi burada. Yine başka bir table daha hazırlıyorum. Şimdi artık employee name. Evet, artık e, formumu tasarlamaya başladım. İlk önce bakın buraya bir text alan koydum. Hatta buraya e, border'ını da bir yapalım. Border color'unu da belirtelim. Evet, bu şekilde e, formumuz oluşmaya başladı. Fakat bu formun uzunluğu çok fazla. Bunu biraz küçültelim. Evet, şu şekilde. Daha sonra ikinci bir satır açalım. Type text. Evet, çalışan soy ismi. Ve e, son olarak da şeklinde bir form tasarladım gördüğünüz üzere. Şimdi burada e, ilk önce Employees tablosunu açıp, bakın buraya Employees tablosu üzerine gelip M S S Q L Management Studio'da Design dediğim zaman bu <clears throat> alanların kaç karakter aldığına bakıyorum. Bakın Employee Name elli karakter, Employee Surname elli karakter, Employee Email de elli karakter. Yani ben bu alanların içerisine elli karaktere kadar e, data gönderebilirim. Onun için burada da max length'lerine bunların hepsini elli yapıyorum. Evet, gördüğünüz üzere elli karaktere kadar yaptım. Şimdi burada ne olacak? Mesela yazmaya başladığınız zaman gördüğünüz gibi elli karakterden sonrasını input kabul etmiyor. Bir de cinsiyet alanını koyalım.
şeklinde e, cinsiyet alanını da koyduk. Bakın, erkek mi bayan mı? Tabii ki bu e, alanların bir adet form içerisinde yer alması gerekli. Metot post. Yönleneceği yeri de burada e, kaydediyorum. Şimdi bir adet e, formumuz oluştu. Bu formun submit butonu tabii ki eksik. Submit butonunu da ekleyelim. Buraya bir adet boşluk bırakalım. İkinci sütuna da şeklinde submit butonumuzu da hazırladık. Evet, gördüğünüz gibi submit butonumuz da burada. Formumuz gördüğünüz gibi yönleniyor. Şimdi burada bizim yapmamız gereken şey şu. Biz formumuza bilgileri girip kaydettiğimiz zaman bu çalışan ekle formunun nereye yönleneceği. Tabii ki de bunu action bölümünde yazıyoruz. Fakat action bölümünde yazarken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Sizin de bildiğiniz üzere Workcube Fusebox Framework'ünü kullanıyor. Fusebox Framework'ü de yukarıdaki path'te bazı kurallara göre çalışıyor. Bakın burada. Şimdi biz de o kuralın nasıl olduğunu göstereceğiz size. Bu kuralı da her yerde e, kullanabilirsiniz. Index C F M soru işareti fuseaction eşittir H R modülü nokta save employee. Yani ben burada diyorum ki e, bu sintaks her yerde sabittir. Eşittirden sonra modül adı nokta sayfa adı şeklinde çalışıyor e, Fuse, Fusebox. Şimdi ben de burada diyorum ki formum yönlendiği zaman H R modülü içerisindeki save employee içerisine yönlensin şeklinde bir tanımlama yapıyorum. Save employee tabii ki dosyanın adı. Fakat böyle bir dosyamız yok. Dosyayı oluşturalım. Genelde query cümleci olacağı için biz burada insert kullanacağımız için query'nin içerisine ekliyoruz bu satırı. Save employee diyoruz. Bu dosyayı e, query'nin içerisine. Biz genelde form e, sayfalarını form klasörlerinin içerisine, liste sayfalarını display içerisine, e, query sayfalarını da insert, update yaptığımız sayfaları da query içerisine ekliyoruz. Yine içerisini boşaltıp e, burada Ctrl J, J yaparak encoding'ini U T F yapalım. Workcube'deki bütün sayfalar U T F'tir arkadaşlar. Siz de sayfaları U T F yapıp şu B O M seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. E, dosyayı Add Options'ta query içerisinde kaydettik. Tabi hatırlarsanız switch, e, H R switch'in içerisine de bunu kaydetmeniz lazım. Şu default case ile C F case'in bittiği yerin arasına tekrardan C F case value save employee olursa C F include template query folder içerisindeki e, save emp C F M şeklinde yazabiliriz. Bakın, şimdi bir örnek yapalım. Gördüğünüz gibi e, form save employee'ye yönlendi. Geri geldim. Şimdi e, ben bunu form şeklinde düzenledim. E, tabii ki bu eğitimler H T M L bilgisi olan e, kişilere yönelik. Eğer H T M L bilgisiniz yoksa internette H T M L ile ilgili birçok dokümanı e, inceleyebilir ve H T M L ile ilgili ve form düzenleme ile ilgili örnekler yapabilirsiniz. Şimdi employee formu bu şekilde ama ben kişinin isim ya da soy isim girmeden bu formu kaydetmemesini istiyorum. Bunun için de başlarına bir adet yıldız koyuyorum. Burada ismin başına bir adet yıldız ve soy ismin başına bir adet yıldız koyuyorum. Bakın, yıldızlar bu şekilde burada görüntülendi. Bundan sonra yapmak istediğim şey şudur. Eğer kişi submit'e basarsa isim ya da soy ismi güncelle e, girmeden e, sayfayı yönlendiremesin. Bunun için de ben formların başına C F koyuyorum ve C F form kullanıyorum. Bakın burada. Yine aynı şekilde inputların başına da C F koyarak C F input kullanıyorum. C F input ve C F formları kullanmamız bize şu avantaj sağlıyor. Birçok birçok ColdFusion özelliğini formlar içerisinde kullanabiliyoruz. Mesela required yes dediğimiz zaman artık bu alan zorunlu bir alan. Yine aynı şekilde soy isme de required yes dediğimiz zaman da artık bu iki alan zorunlu bir alan. Sayfamızı yenileyelim F beşe basarak. Kaydet dediğimiz zaman bakın, error in employee name text diyor. Yani e, siz employee name alanını girmediniz diyor. Bu mesajı biraz daha güzelleştirelim. Onun için de buraya message yazıyoruz. Lütfen çalışan ismini giriniz şeklinde bir uyarı verdik. Employee surname'e de mesaj olarak lütfen çalışan soy ismini giriniz şeklinde bir uyarı yaptım bakın. Şimdi kaydete tıkladığım zaman bakın lütfen çalışan ismini giriniz diyor. Tekrar ismi giriyorum. Pardon, burada ya bir hata yapmışız. Buraya read only değil de required yes yapmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi oldu. Kaydet dediğim zaman bakın lütfen çalışan ismini giriniz. Lütfen çalışan soy ismini giriniz şeklinde size uyarı verdi. Şimdi artık formum istediğim şekilde hazırlandı. Bir de bunun yönleneceği sayfayı hazırlamam yap- gerek. Yönleneceğim sayfada ne yapmam gerekiyor? Insert query'si yazarak artık bu bilgileri database'e kaydetmem gerekiyor. Hatırlarsanız e, formumun yönleneceği sayfa Save Employee sayfasıydı. Save Employee sayfamı açıyorum ve artık burada query'mi yazmaya başlıyorum. Hatırlarsanız Employees tablosu D S N içerisindeydi. Insert into, e, insert into syntax'ını hatırlayın. Şimdi Employees tablosu içerisinde hangi alanlara kayıt atmak istiyorum? Ve cinsiyet alanını inceleyelim. Cinsiyet alanı neydi? Cinsiyet alanı var mıydı? Ee, bakalım. Evet, cinsiyet alanı yok. Ee, şimdilik deneme amaçlı olarak buraya bir tane cinsiyet alanı ekleyebiliriz. Cinsiyet alanı Employees Identity tablosunda var zannedersem. Tekrar bakalım, emin değilim. Employees tablosunda Hmm. Evet. Şu an emin oldum. Cinsiyet alanı employees tablosunda yok. Biz deneme amaçlı buraya bir tane ekleyelim. Ama e, bunu esasında normalde eklemenize gerek yok. Çünkü Employees Identity tablosunda zannediyorum cinsiyet alanı var. Biz sadece buradaki eğitimimizi bitirebilmek için deneme amaçlı buraya bir adet cinsiyet alanı açalım. Evet. Bu şekilde e, içerisine data atmak istediğimiz alanları yazdık. Bir de employee status alanı var. Antiparantez. Bu alan da employee'nin aktif mi pasif mi olduğunu gösteriyor. Buna default olarak bir gönderelim. Yani bir ise aktif, sıfır ise pasif şeklinde. Şimdi e, bu sayfayı submit ettiğim zaman sizin de bildiğiniz gibi bu sayfadaki değişkenler form nokta alan adı şeklinde geliyor. Yani birinci alanımızın adı ne? İşte burada e, form nokta employee name. E, fakat Workcube e, U R L'den gelen değişkenleri artı formdan gelen değişkenleri attributes şeklinde değiştiriyor. Bir array'in içine atıyor. Bunun için biz e, şu şekilde de yazabiliriz istersek. Çift tırnak içerisinde attributes e, form nokta employee name şeklinde de yazabiliriz. Hiç fark etmez. Bu şekilde de yazabiliriz. Ya da istersek e, az önce de belirttiğim gibi attribute şeklinde yazalım. Yani attributes'ten gelen employee name alanı olarak yazalım. Biz genelde Workcube'de bunu tercih ediyoruz. Daha sonra yine employee surname alanına attributes'ten gelen employee surname'i yazıyoruz. Ve email alanına da attributes'ten gelen email alanını yazıyoruz. Gördüğünüz gibi cinsiyet alanına da yine artık burada e, integer alan olduğu için, evet, integer alan olduğu için tırnağa gerek yok. Attributes'ten gelen gender yazıyoruz. Evet, şimdi testimizi yapalım. Bakalım hata verecek mi? Formumuzu tekrar geri açtım.
Sezai Yılmaz yazdım çalışan adı olarak. E, e-mail'e de sezai at i b s erp nokta com yazdım. Cinsiyeti de erkek. Kaydet dedim. Evet, gördüğünüz gibi employee status e, alanını bulamadı. Şimdi M S S Q L Management Studio açıp bu alanın e, ismine bakalım. Doğru ismine bakalım. Employee status. Employee, evet, yanlış yazmışız. Employee status değil, employee status şeklinde. Geri gelelim. Evet, tekrar kaydete basalım. Evet, zannediyorum şu an kayıt işlemini yaptı. Ama kaydedip etmediğine dair hiçbir bilgi yok şu an elimizde. Ee, onun için e, şimdi az sonra bazı ek geliştirimler yapacağız. Ve ayrıca e, e, sayfanın tekrar forma, kayıttan sonra sayfanın tekrar forma gitmesini sağlayacağız. Biz şimdi kaydın yapılıp yapılmadığına dair employees tablosunu inceleyelim. Evet, burada zannediyorum e, Sezai Yılmaz kaydını yaptı. Ben bunun gerçek ortamda yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü employees tablosu birçok tablo ile ilişkili. Onun için e, şey, bunu test ortamında yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. E, bunu production ortamında yaparsanız tablo hiyerarşisini bozabilirsiniz. Şimdi geri dönelim. Biz kaydımızı yaptığımız zaman e, query sayfasında tekrardan e, e, sayfanın form sayfasına yönlenmesini istiyoruz. Ve e, sayfaya yönlendikten sonra dataları da görüntülemek istiyoruz diye farz edelim. Bunun için de C F location'ı kullanıyoruz. E, burayı siliyorum, tekrar yazıyorum. C F location U R L index C F M form sayfasına yönlenmesini istiyoruz diye farz edelim. H R nokta employee, yani e, kayıt işlemini yaptıktan sonra H R nokta employee forma geri dönsün istiyoruz. Hatırlıyorsanız e, U R L'leri yazarken böyle yazıyorduk. Index C F M fuseaction sabit. Sonrasında iki nokta e, şey pardon eşittir. Modül adı H R nokta employee form. Sonra da add token no işaretliyoruz. Bunu default olarak yapın. Böylelikle U R L'den C F I D bilgileri e, gönderilmemiş olur. Şimdi formumuzu tekrar deneyelim.
Şimdi de Hülya Yiğit diye bir kişiyi kaydedelim. Hulya at ibs erp nokta com bayan, kaydet dedik. Gördüğünüz üzere kayıt işlemini yaptıktan sonra form kendi üzerine döndü. Fakat hala kaydın olup olmadığına dair bir bilgi elimizde yok. Yani e, bu sebeple de şunu yapabiliriz. İsterseniz formun altına çalışanların listelendiği bir sayfa yapabiliriz. Bakın formumuz burada. Ve her kayıt attığında da e, form sayfasına yönlendiği zaman query sayfası, yani query işlemi bittikten sonra form sayfasına yönlendiğinde bir satır eklenmiş olduğu için e, değişikliği orada görebiliriz. Formumuz bakın burada. Şimdi formun altında bir adet e, sorgu yazıyorum. Employees tablosundan, employees tablosundan select employee name, employee surname, employee email ve e, gender alanlarını çekiyorum. From employees diyorum. Şimdi bir tane daha tablo yapıyorum. O tablo içerisinde de evet o tablo içerisinde de çalışanları listeleyeceğim şimdi. No, isim, soy isim, email ve cinsiyet şeklinde. Buraya da C F, C F output query yapıyorum. Hatırlıyorsanız önceki eğitimlerimizden sorgunun ismini, buradaki sorgunun ismini buraya aynen yazıyorum. Get employee. Bu isme istediğiniz şeyi verebilirsiniz bu arada. Mesela ee, çalışanlar yapabilirsiniz. Yani ben burada sürekli İngilizce karakterler ve İngilizce isimler kullanıyorum. Form elemanları için, coldfusion değişkenleri için ama siz de Türkçe karakterler de kullanabilirsiniz. Ben şöyle diyeyim, employee list diyeyim. C F output query'de de bunu birebir kullanayım. Şu şekilde. Yine burada No'ya hatırlarsanız current row yazıyorum. İsme de employee name, employee surname yazdım. Email olarak employee email, cinsiyet olarak da e, gender yazdım. Gördüğünüz gibi bir adet tablo oluşturduk. Tabloyu biraz küçültelim. Ee, ayrıca border verelim ve border color'ını da işaretleyelim. Gördüğünüz gibi formla liste sayfası çok bitişik oldu. Araya bir adet B R koyalım. Hatta iki adet B R koyalım. Bu şekilde yukarıda form, aşağıda da liste var. Şu an sekiz tane çalışanım var. Bir çalışan daha ekleyelim. Hasan Yavuz Yolcu diyelim. Okay. Bakın sekiz tane çalışanım var. Kaydet dedim. Sayfa kendi üzerine döndü ve çalışan sayısı dokuza çıktı. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde e, bir çalışan ekleme formu yaptık. E, istediğiniz formu bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Tablosunu Workcube üzerinde oluşturabilirsiniz. Ve bu şekilde kayıt ve güncelleme işlemlerini yapabilirsiniz. Bundan sonraki eğitimde de e, bu formların artık Workcube'ün standartında yer alan C S S'lerle makyajlanmasını, e, listelerin makyajlanmasını ve ayrıca listeler içerisine e, sorgu parametrelerinin eklenmesini göstereceğiz. E, umarım bu eğitimimizi beğenmişsinizdir.